Merhaba, yeni videoya hoş geldiniz. Bu videoda yetmiş, yirmi ve on öğrenim modelinden bahsediyor olacağız. Bir şeyleri öğrenmenin, kendimizi geliştirmenin farklı farklı yolları var. Eğitimler vasıtasıyla kendimizi geliştirebiliriz. Veya bir yerde çalışarak belli deneyimler elde edebiliriz. Veya o deneyimleri elde eden kişilerden fikir alışverişinde bulunarak bir şeyleri öğrenebiliriz. Gördüğünüz gibi farklı farklı metotlar var. Peki bu metotlardan hangisi ne kadar yararlı? Bu videoda bu konulardan bahsediyor olacağız. Öğrenim aslında bir yemek yapmak gibidir. Doğru malzemeyi doğru miktarda vermek gerekiyor. Eğer ki doğru malzemeyi doğru miktarda vermezsek ortaya lezzetli bir yemek çıkmayacaktır. Ve bilgi sürekli taze kalmalıdır. Nasıl ki bir yemek yaparken ürünlerin son kullanma tarihine bakıyorsak, bilgilerimizin de bir son kullanma tarihi var. Belli aralıklarla onları yenilemeliyiz. Dünya değişiyor, bildiklerimiz değişebiliyor. Ben nasıl olsa biliyorum olarak değil, sürekli öğrenim yoluyla bir şeyleri geliştirmeli, bir şeyleri karşı tarafa da aktararak aslında kendimizin de daha iyi öğrenmesini sağlayabiliriz. Peki bu yetmiş, yirmi, on modeli ne? Dedim ya, öğrenmenin farklı farklı metotları var ve bunların her birinin aslında farklı farklı yararları var. Peki biz öğrenirken, bir bilgiyi elde ederken bunlar ne kadar etkili? yetmiş dediğimiz yüzde yetmiş bizim deneyimlerimiz öğrenmede yüzde yetmiş değerli. Ve bu da şu anlama geliyor. Yani biz bir şeyleri deneyerek, bir yerlerde çalışarak, bir şeyleri tecrübe ederek çok daha iyi öğrenebiliriz. Peki hal böyleyken biz insanlara çalışma fırsatı vermezsek, tecrübesiz bireyleri tecrübeli olmasını sağlamazsak, hatalarından ders çıkartarak bir şeyleri pekiştirmelerini sağlamazsak nasıl öğrenecekler? Çok güzel bir söz var. Practice makes perfect. Yani pratik mükemmelleştirir. Bundan dolayı sürekli pratik yapmak, bir şeylerin sürekli üzerine gitmek aslında daha iyi öğrenmemizi de sağlayacak. Yani bu yüzde yetmişin aslında bize verdiği mesajlardan bir tanesi de şu: İnsan hata yapa yapa, düşe kalka öğrenecektir. Bu şekilde olan öğrenimler yüzde yetmiş oranında etkili olacak. Peki yüzde yirmi ne? Başkalarından öğrenme. Yani birilerinin size bir şeyler aktarması, mentörlük yapması aslında sizin öğreniminizde yüzde yirmi etkili. Yani üç şey var ya dedik ya, ya bir yol açarsın, ya açılan bir yolu takip edersin, ya da o yoldan çekilirsin. Aslında açılan bir yolu takip etmek zaten o işi daha önce yapan birileri varsa, zaten tecrübe edindiyse sizlere de aktaracaktır. Akıllı insan yaptığı hatalardan ders alır.
Daha akıllı insan başkalarının yaptığı hatalardan da ders alır. Ama şunu da kabul etmek gerekiyor. Şimdi diyorum ya, insanlar o yoldan daha önce yürümüştür, size bir şeyler aktarsınlar. Şimdi bilgi de iki çeşittir. Bir açık bilgi, bir örtük bilgi. Kişi işi çok iyi bilebiliyor ve onu karşı tarafa da aynı şekilde aktarabiliyor. Ama bazı insanlar var. Bakın, art niyetli olanları bir kenara koyuyorum ama gerçekten iyi niyetli insanlara bir şeyler öğretmek istiyor ve yapıyor, bir işi yapıyor ama nasıl yaptığını bilmiyor. Mesela çok iyi pazarlık yapıyor fakat o deneyimi nasıl elde ettiğini, nasıl pazarlık yapılır onu anlatamıyor. O kişi de o örtük bilgi, yani anlatamadığı bilgi, uyguladığı fakat anlatamadığı bilgi. Bu zaman da siz o insanları gözlemleyerek çok daha fazlasını alabilirsiniz. Eğer birileri size bir şeyler aktaramıyorsa bu illa o aktarmak istemediğinden değil. Hani bazen küçük düşünen insanlar, ya ben buna bilgimi aktarırsam benim yerimi alır, ya şöyle olan diğer insanlar olabilir, onu bir kenara koyuyorum. Bu düşünce zaten kesinlikle yanlış. Siz birilerine fayda sağlamadan kendiniz yükselemezsiniz. Bu, bunu bir kenara koyuyorum. Ama iyi niyetli size bir şeyler öğretmek istiyor ama bilmiyor olabilir. Bundan dolayı insanları burada gözlemleyerek öğrenebilirsiniz. Ve şu var aslında, hani anlatmak, anlatmak, anlatmak diyoruz ya. Aslında sizler bir şeyleri anlatarak, yani siz o tecrübeleri alan taraf da olabilirsiniz. Sizden sonrakilere veya aktaran taraf da olabilirsiniz. Aslında siz birilerine bir şeyler anlattığınız zaman kendiniz daha iyi öğreniyorsunuz. Mesela ben şu anda size yetmiş yirmi on modelini anlatıyorum ya. Ben aslında bildiklerimi pekiştiriyorum. Kendimi öğreniyorum aslında şu anda. Bu çok önemli. Bildiklerinizi anlatın, göreceksiniz. Daha fazla öğreneceksiniz. Malın zekatı kırkta bir, bilginin zekatı yüzde yüz. Geldik üçüncüsüne. Yani yüzde on etkili olan ise formal öğrenim, yani eğitimler, okullar, katılmış olduğumuz seminerle de yüzde onunu öğreniyoruz. Ama burada önemli bir detay var. Biz nasıl olsa yüzde doksanı öğrenelim, yüzde onu öğrenmeyelim diye bir şey yok. yüzde on sizin için güzel bir temel oluşturur veya sizin zaten yaptıklarınızı, pratikte zaten yaptıklarınızı teoride karşılığını öğrenmiş olursunuz. Ama siz sadece formal anlamda eğitimlerden öğrenirseniz ve o eğitimden çıkarsanız unutma eğrisi diye bir şey var. İnsan öğrendiğini tekrar yapmazsa, pratikte onu uygulamazsa ilk bir saat içerisinde onun yüzde ellisini unutuyor. Ve zamanla o unutma eğrisi bilginin tamamı akıp gidecek. Bundan dolayı öğrendiklerimizi pratiğe dökmek veya tekrar yapmak çok önemli. Zaten insan nisyandır.
Yani insan unutkandır. İnsan kelimesinin kökeni nisyandan gelmektedir. Bundan dolayı o unutkan bir varlık da olduğumuzdan kaynaklı olarak pratik yapalım, uygulayalım, tekrar yapalım. Göreceksiniz öğrenmeyi pekiştireceksiniz ve o sürekli öğrenim dediğimiz tarafa da çok daha iyi yatırım yapmış olacaksınız. Bu videoluk bu kadar. Umuyorum ki sizler için faydalı olmuştur. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve kanala abone olmayı da unutmayın. Yeni videolarda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın.